Fenerbahçe'den yılın transferi. Onuachu ile anlaşma sağlandı. Michy Batshuayi'nin takımdan ayrılmasıyla birlikte transferde rotasını forvet bölgesine çeviren Fenerbahçe yılın transferini bitirmeye hazırlanıyor. Sarı lacivertliler Trabzonspor formasıyla geçtiğimiz sezona damga vuran Paul Onuachu ile anlaşmaya sağladı. İşte detaylar. F. Bahçe'den Onuachu bombası. Fenerbahçe'nin, geçtiğimiz sezon Trabzonspor'da kiralık olarak forma giyen Paul Onuachu için devreye girdiği öğrenildi. Kubilay Açıkgün'ün Olgo Nigerya'dan derlediği habere göre Sarı Lacivertlilerin, otuz yaşındaki oyuncuyla her konuda anlaşmaya vardığı belirtildi. Öte yandan teknik direktör Jose Mourinho'nun, Onuachu transferinde ısrarcı olan isim olduğu kaydedildi. Trabzonspor'un, Onuachu için Southampton ile transfer pazarlığı yaptığı ancak Fenerbahçe'nin transferde önde olan taraf olduğu bildirildi. Bunun yanı sıra haberde, Onuachu'nun iki milyon euro yıllık ücret talep ettiği ve Southampton'ın da on beş milyon euro bonservis ücreti istediği aktarıldı. Southampton ile kontratı iki bin yirmi altı yılında sona erecek olan Onuachu'nun güncel piyasa değeri ise on üç milyon euro olarak belirlenmiş durumda.